Herkese merhaba arkadaşlar. Incredıble Roleplay'den Sequment ben. Ee, bugün sizlere çöp karıştırma mesleğimizi göstereceğim. Ee, ufaktan başlayalım. Sistemin mantığına gelecek olursak, e, sistem şu şekilde işleyiş gösteriyor. Slash çöp karıştırı yazdığımız zaman da e, bize belirli şeyler veriyor. Mesela yirmi dolar, otuz dolar atıyorum. E, kıyafet çıkabiliyor. Yani oranları değişiyor. Ve gelip çöp karıştır yazdığımız zaman çöp karışmaya başladı. Bu işlem üç beş saniye sürebilir. Evet, gördüğünüz gibi on sekiz dolar elde ettik. Bunun içinden borç çıkma olasılığı da var. Ee, sokak zencileri bu şekilde bunun gibi şeyler yaparak, e, hem para kazanabilir hem rollerine renk katabilir. Şimdilik sistem tanıtımımız budur. Ee, diğer sistem tanıtımlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Ve bay bay.